Merhaba sevgili takipçilerim. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün size yine güzel bir tarifle geldim. Ee, şöyle damla sakızlı güzel bir kurabiye yapacağım. Bunun için malzemelerimiz: margarinimizi aldık, pudra şekerimizi, nişastamızı, kabartma tozumuzu. Bunları hepsini yoğuracağım ben. Tarifini altına yazacağım. Birebir uygularsanız sonucu güzel olacaktır. Ben şimdi bunu yoğurayım. Sonra tekrar devam ederiz. Evet, kurabiyelerimiz fırına girmek üzere hazır. <clears throat> Şimdi bunları yüz yetmiş derece fırında fanlı olarak pişireceğim. on beş yirmi dakika. Evet arkadaşlar, bakın pastalarımız pişti. Bunları önce şöyle alıyoruz. Yaptığımız çikolata sosuna batırıp sonra da güzelce buluyoruz. Tepsiye alıyoruz. Böyle bunları yapacağım. Şunları da farklı yaptım. Huniden geçirdim. Tırtıl kurabiye gibi oldu. Bunları da bulayacağım. Hindistan cevizine ve <clears throat> pasta süs. Evet, kurabiyelerimiz bitti. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, bunların üstüne ben çikolata sos yaptım. Sosa batırıp üzerlerini süsledim. Yarısını şöyle cevizli, yarısını da böyle yaptım. İnanın tarifi falan çok güzel, kolay. Hepiniz deneyin. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ediyorum herkese. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.